Ha, oynadım.
Kızma birader. <laughs> Tamam ya.
Ben şükür.
Gördüm. Bir daha. Kaç geldi?
Bir.
Benimkini oynuyorsun. Benimkini oynuyorsun. Korktu hayvan ya.
Umarım altı açmaz.
Tamam, vurmayacağım. Buradan geleceğim. Bunu kurtarmak istiyorum.
Niye onu kurtaracağım ya?
Şunu sokayım bir an önce. Yaptım sana bir güzellik. Bunu da unutma. Vurdun mu?
Evet, vurdum.
Ben seni vurdum mu az önce?